Merhaba, ben Sayra Sayar. Podcast serimiz Nedir'e hoş geldiniz. Günlük hayatta sıkça duyduğumuz kavramları birlikte sadeleştiriyoruz. Kısa, net ve akılda kalıcı. Bugün çok kullandığımız kavramlardan biriyle buradayım. Hazırsan başlayalım. Bembeyaz evleri, begonvillerle dolu sokakları ve masmavi koylarıyla Bodrum'dan merhaba. Yaz sezonunun başlamasıyla birlikte bu güzelliklerin sürdürülebilmesi bir kez daha herkesin ortak hedefi haline geldi. Esnafından rehberine, belediyesinden otelcisine kadar herkesin amacı Bodrum'un hem korunması hem de yaşatılması. Bu hafta misafir memnuniyeti eğitimimizin de ana teması gelen ziyaretçilerin güzel anılar biriktirerek dönmeleri ve turizm emekçilerinin işlerini keyifle yapmalarıydı. Bu temanın gerçekleşmesi hedefin tam ve net olarak ortaya konmasıyla mümkündü. Peki hedef nedir? Hedef ulaşmak istediğimiz bir yerin, bir anlamın veya bir dönüşümün adını koymaktır. Yani bir yön, bir niyet ve bir nedenin birleşimidir. Ama sadece ne istiyorum değil, aynı zamanda neden istiyorum, bunu etrafıma nasıl aktarıyorum ve kimlerle paylaşıyorum sorularını da kapsar. Çünkü hedef dediğimiz şey sadece varılacak bir durak değil, iletişimle netleşen, dinlemeyle büyüyen bir yolculuktur. Ortak hedefi olmayan bir ekip ormanda pusulasız kalmış gibidir. Herkes iyi niyetle yürür ama farklı farklı yönlere, bir süre sonra yollar ayrılır. Kimi kaybolur, kimi pes eder, yarı yoldan döner. Düşünsene, hayatında aynı hayali kurduğun ama bir türlü aynı dili konuşmadığın birileri var. Belki de sorun hedefte değildir. Sadece o hedefin nasıl paylaşıldığındadır. Tam da bu noktada aklıma Alice geliyor. Evet, o meşhur Harikalar Diyarındaki Alice. Bir ormanın ortasında bir yol ayrımında kalır ve ağacın dalında duran o tuhaf gülüşlü kediye sorar. Hangi yoldan gitmeliyim? Kedi, nereye gitmek istiyorsun? Alice cevap verir. Bilmiyorum. Kedi gülümseyerek der ki o zaman hangi yoldan gittiğinin de pek bir önemi yok. İşte bu diyalog hedef belirlemenin neden bu kadar hayati olduğunu bize kanıtlar. Eğer nereye gitmek istediğini bilmiyorsan, nasıl planladığının ya da ne kadar yol aldığının da bir anlamı kalmaz. Peki sen hedefini biliyor musun? En yakın hedefin ne? Bu hedefi 3 cümleyle yazmak ister misin? Sonra bu hedefi güvendiğin birileriyle paylaşıp nasıl tepki verdiğini gözlemleyebilir ve geri bildirimlerini sabırla ve dikkatle dinleyebilirsin. Bir hedefi güçlü kılan sadece ne olduğu değil, nasıl planlandığı ve kimlerle paylaşıldığıdır. Bir kavramın daha derinlerine indik. Bir sonraki nedir bölümünde buluşmak üzere. Merakla kalın.